Merhaba değerli izleyiciler, Demedi Deme Türkçe kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce aşağıda like butonunu basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Karşınızdaki insanın vücut dili size olan alakası hakkında ipuçları verebilir. Bakışı, davranışları ve vücut diline bakarak sizden hoşlandığını anlamanız mümkün. İşte detaylar. Seviyor sevmiyordan önce, yani sevgisini sorgulamadan önce asıl bilmemiz gereken bizimle ilgilenip ilgilenmediğidir. Bunu çok merak ediyorsunuz fakat söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorsanız onu izleyin. Vücut dili size olan alakası hakkında fazlaca ipuçları verecektir. Kaşlarını kaldırıyorsa. İnsan davranışları hakkında araştırmalar yapanlar erkeklerin sevdikleri bir şeyleri gördükleri zaman kaşlarını kaldırdıklarını söylüyorlar. Kaşlarını kaldırdıkları zaman gözleri daha büyük gözükür ve ışığın da yansımasıyla daha çekici görünürler. Bu bir saniyelik bir hareket değildir. Siz fark edene kadar dakikalarca sürebilir. Sizinle ilgili mi? Sizinle ilgilenip ilgilenmediğini öğrenmek için davranışlarını izlerken dikkat edin. Kelimeler dudaklarından dökülmeden önce çoktan davranışlarına yansımış olabilir. Karşılıklı oturuyorsunuz ya da yan yana oturuyorsunuz. Eğer sürekli size sırtını dönüyorsa, sandalyesiyle oynuyorsa kesinlikle sizden hoşlanmak bir yana kardeş gibi görüyordur. Zamanınızı boşuna harcamayın. Açık beden. Eğer bir kadın bacak bacak üzerine atıyorsa buradan çok bir anlam çıkmaz. Fakat bunu bir erkek yapıyorsa size açılmak istemiyor olabilir. Kollarını önünde bağlaması da kendini kapatması anlamına gelir. Yanınızdayken ne kadar rahat davrandığına bakın. Sizinle ilgilendiğini anlamak için yanınızda bir süre kalıp ortama alıştıktan sonra ne kadar kendini açtığına ve rahat davrandığına dikkat edin. Sizin için iyi görünmeye çalışıyor. Sizinle ilgileniyorsa sizin için iyi görünmeye çalışacaktır. Peki siz bunu nereden anlayacaksınız? Yanınızdayken sürekli saçını düzeltmesinden, üzerine başına çeki düzen vermesinden tabii ki. Size baktığını çok belli ediyor. Size baktığını çok belli ediyor çünkü baktığı şeyden keyif alıyor. Kendinizi yeni keşfedilen bir araba gibi hissedebilirsiniz. Çünkü her 5 dakikada bir sizi baştan ayağa süzecek ve bunu gizletmeyecek. Yüzüne dokunuyor. Yüzüne, kulaklarına veya çenesine dokunuyorsa sizinle ilgilendiğini düşünmeniz için bir sebebiniz var. Uzmanlara göre erkekler heyecanlı ve gergin olduklarında yüzlerine bir kereden daha fazla dokunuyorlar. Size dokunmak istiyor. Bir şey anlatırken size doğru eğilir ve bir şekilde temasta bulunur. Size bir şey ödünç vermeye çalışıyor. Centilmen her erkek yanında üşüyen bir kadın olduğu zaman mutlaka ceketini ödünç verir. Fakat geri vermenize rağmen almamakta hoşlanıyorsa hanımlar kesinlikle sizinle ilgileniyor. Bu centilmen davranışı yüzünden sadece iyi anılmayacak, aynı zamanda sizinle bir daha buluşmak için iyi bir bahanesi olacak.
Aşağıda like butonunu basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.